Burak Can Çamoğlu beş Ekim bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Almanya'da doğdu. bir yetmiş üç boyunda ve sağ bek pozisyonunda görev yapan milli oyuncudur. Asıl mevkisi olan sağ bek pozisyonu dışında orta saha ve sağ kanatta da görev yapabilmesi sebebiyle joker bir oyuncu olarak anılmaktadır. Futbol kariyerine iki bin on üç yılında Dortmund'un altyapısında başladı. Öncelikle iki sezon boyunca Dortmund U on dokuz takımında görev alan Çamoğlu, burada otuz üçü ilk on birde olmak üzere toplamda otuz altı maçı çıkarak altı gol atma başarısı gösterdi. Burada kendisini geliştirmeye başaran Burak, Dortmund'un ikinci takımına yükseldi. Takımda üç sezon boyunca yer aldı ve elli yedisi ilk on birde olmak üzere toplamda elli dokuz maçı çıkarak bir gol atabildi. Dortmund'da gösterdiği performans Burak'ın A takıma çıkmasına yetmedi ve Bundesliga iki ekiplerinden Karlsruher'e transfer oldu. Son üç sezondur Karlsruher forması giydi ve kırk beşi ilk on birde olmak üzere toplamda altmış dokuz maçı çıkarak üç gol atma başarısı gösterdi. Burak'ın kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonu bitti ve şu anda serbest oyuncu statüsünde. Burak istikrarı yüksek bir oyuncu. Kolay kolay maç kaçırmayan ve gittiği takımlarda sürekli olarak oynayarak istikrarlılığını gösteren bir oyuncu. Galatasaray'a karşı UEFA Genç Ligi'nde forma giyen Burak Çamoğlu hızlı ve fizikli bir oyuncu olarak dikkat çekiyor. Aynı zamanda geçtiğimiz sezon oynadığı maçlardaki yüzde altmış üç nokta sekiz gibi başarılı pas yüzdesiyle dikkatlerini üzerine çekmiş durumda. Ayrıca genç takımlarda olmak üzere yirmi kez milli takımımızın formasını giydi ve iki gol atmayı başardı. Son üç sezonda takımıyla yetmişe yakın maça çıkan Burak Çamoğlu ile bazı Süper Lig kulüpleri de ilgileniyor. Özellikle Beşiktaş'ın yakından takip ettiği ve oyuncuyu kadrosuna katmak istediği oldukça konuşulmakta. Basında siyah beyazlı ekibin oyuncunun temsilcisine ulaştığı ve oyuncunun şartları hakkında bilgi aldığı ifade edildi. Sizce Burak Çamoğlu Beşiktaş'ta gelişimini tamamlayarak Türk futboluna büyük katkılar sağlayabilir mi? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.